Teknoloji geliştikçe hayatımızın da bazı yönleri değişmeye devam ediyor. Lauren Bowker, renk değişimi mürekkepleriyle tanınan bir İngiliz tasarımcı. The Unseen firmasının gözde tasarımcısı ve aynı zamanda bir bilim insanı olan Lauren, daha önce ilginç tasarımlarıyla kendinden oldukça söz ettiren biri. İngiltere 2019 moda tanıtımlarında The Unseen firmasının son ürünü olan Venüs isimli saç boyası projesini duyurmuştu. Bu arada The Unseen firması İngiltere merkezli renk değiştirme tasarımları üzerinde çalışan bir firma. Firma çalışanı olan İngiliz tasarımcı Lauren Bowker, yansıtıcı Venüs atmosferinden esinlenerek astral saç boyası olarak nitelendiren dramatik bir renk boyası geliştirdi. Peki bu saç boyasının diğer saç boyalarından ne farkı var diyeceksiniz. Firmanın dediğine göre saç boyasının çok üstün bir özelliği olacak. Saç boyası sıcaklık dalgalanmalarına duyarlı olacak şekilde tasarlanacak ve parlak kırmızıdan ince pastellere kadar birçok renk aralığında olması bekleniyor. Saç boyasını oluşturmak için kullanılan veriler insan derisindeki termoregülasyon işleminden kaynaklanır ve renk değişimi kimyasal reaksiyonu belli bir uyarıcıya cevaben oluşur. Bu durumda ortamdaki değişiklikler sıcaklık düştüğünde veya yükseldiğinde boyanın çekirdeğindeki karbon bazlı moleküller geri dönüşümlü bir reaksiyona girer ve saç ortamın rengini alacaktır. Düşünün, bir tiyatro sahnesinde oynuyorsunuz ve arkadaki perdeler kırmızı, ışıklar da kırmızı, saçınızın da kırmızı olmasını istemez misiniz? Bence harika olur. Ortamda bir bütünlük sağlanmış olacaktır. The Unseen firmasının bu çok konuşulan projesini henüz piyasaya sürmedi. Ancak bazı kadınların saçlarında test etmeye başladılar ve kısa sürede birçok ülkede satacakları da kesin gibi görünüyor. Son olarak faydalı bilgileri sunmak ve devamını sağlamak adına 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.